Hoş bulduk. Ama bak silah toplayalım, arabadan sıkma ihtimalimiz var.
Öncelikle bir... Aynen. Arabadan sıkacağız çünkü.
Ama o Ferrari'yi bir kapayım ben.
O yüzden bir silah toplayacağız.
Nerede o Ferrari?
Şuralarda bir yerlerde olması lazım.
Ama yok işte. Sıkıntı.
Adam atlamadı galiba. Ha yok, atlamış.
Oha nasıl atlamadı lan. Aynı chest'e neden indik ya? Adam karşı chest'e aldı.
<laughs> Ananı.
Bak adam kaptı Ferrari. Ya şerefsiz.
Sıçtık Cafer bez getir. Oha, drift atıyor. Arabadan ineceğini zannetmiyorum ben bu şerefsizin. Ha indi. İndi gerizekalı.
Yo araba Ferrari.
Ha yok, bir tane adamı öldürmüş.
Oğlum orada bir adam var. Öldü lan. Oğlum herkes kesiyor bu.
Gel gel gel. Oğlum bu gerizekalı.
Ama seni ezerse görürsün gerizekalı.
Lan oha ya. Ya bak bu Ferrari şerefsize. Biz de bir dahakine Ferrari'ye iniyoruz. Aa nice.
Ama oğlum karşıda adam var.
Adamlar fight'ta, çabuk bana gel. İçeri, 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 içeri. Merdiven altına gir, merdiven altına. <laughs> Keşke patlatsaydı ama.
Lan tırmış lan bu. Hadi ezsene.
Evet. <laughs>
Adamı tırına binelim, adamı tırına binelim. Aa burada. Bekle tırla ezeceğim adamı. Ulan binsene tıra gerizekalı oyun. Atla. Oyunun ben ağzına ya al.
Evet.
Abi ya hemen aldır yalnız adamlar gelecek. Ama ben anlamıyorum.
Tamam, lootunu almayacağım hiç.
Adamı tırına binmiyor abi. Bir tır yapıya sıkıştığı zaman binmiyor.
Aldım aldım.
Ulan ya.
Diğeri de var, diğeri de var. Arabadan inmemeye dikkat et.
Araba gitmiyor. <laughs>
<laughs> Ana buldum, dönerci Memo.
Abi araba git. <laughs> Araba batıyor.
Adamın dönerci Memo.
<laughs>
Adamın adını söyleyeyim mi? Adamın adı dönerci Memo.
Ne? Ne dedi?
Adamın adı dönerci Memo.
<laughs>
Dönerci Memo niye? Ben anlat hadi ez şunu.
Ölmüyor. Bekle ben alayım, ben alayım.
Tamam ez.
La oğlum ölsene.
Ez artık Ali Efe.
Gerizekalı.
Geri geri ez. Heh.
Canı bir, canı bir.
Oğlum artık. Heh, tamam.
Aha abaza gençler. Neyse tamam.
Tamam ben de bitirmiyorum.
Ne bağırıyorsun lan? Lan. <laughs> Lan. Ferrari mi Ferrari?
Ferrari, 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 Ferrari.
Bin şuna, bin lan. Oğlum.
Senin adamın attı. Beyler biniyorum.
Bekle ya.
Lan ping 86.
Bekle. Oğlum şunu ben al.
Lan bir dur. Aynen aynen.
Bekle ben alacağım onu. Lan. <laughs> Nerede? Adam nereye uçtu lan?
<laughs>
Adam nereye? Sen oraya gir. Lan ya çok çok güzel gidiyor. Aslında acayip güzel şey oldu biliyor musun? Acayip güzel klip oldu yani o.
Mahmut sende mi? Tamam.
Aha.
O Mahmut'u nereye sokmuşsun ya?
Buraya.
Ananı!
<laughs>
Şurada Ferrari vardır belki.
İnşallah. Gel. Bir Hamas sesi duydum.
Nerede adam? Ben de duydum onu.
Hem videoda eğlenceli klip çıkar. O
Geliyor geliyor, köpek balığına sıkıyor, köpek balığına sıkıyor.
nerede oğlum? Ananı! Ezeli!
Vurdum bayağı. Nice. Aynen var.
Aa var.
Allah.
Oğlum çek.
Lan.
İşiyorum.
Tamam, doluyor doluyor. %75 oldu depo. Tamam, full full full. Fullendim. Tamam gel.
Abi bekle. Bekle şunu.
Lan gelseydin.
Abi ben arabayla ezeceğim.
Onaklandı.
Arabayla ezeceğim bekle.
Gel şurada şurada şurada.
Gördüm.
O da beyaz yiyor, beyaz yiyor, beyaz yiyor, yazarsın.
50 vurdum abi bir dakika. Canı bir zaten. Sen sıkma. Tamam. O adama değdim öldü. O kadar değince bile vurabiliyor araba bayağı.
Win alırsam direkt fullenir zaten.
Tamam. Hadi ya bence bini oynayalım şu anlık.
Aynen yine oynuyoruz zaten.
Hadi abi biraz materyalle kasalım.
Arkadaşlar artık arabalara bağımlı olduk yani. Acayip güzel çünkü. O sarı sarı abi bitti.
Bir de zaten bir...
Battle Pass'im bitti.
Aa araba lazım ama onu almak için galiba.
Hayır.
Oğlum geçen arabayla al.
Sende daha demin bug oldu bence. Bence sende daha demin bug oldu.
Ya da çünkü ben daha önce sarı görmemiştim abi.
İnşallah öyle olmuştur.
Ha yo evet bak.
Hayır.
Evet öyle. Bak görünmez çünkü bunlar yeni gelmiş işte. Arabayla alınıyorlar.
Aa taksi var, taksi var, taksi var.
Oğlum tamam ya o kadar zaten fullleyeceksin her türlü.
Battle Pass'i fulladım.
Skin iğrenç zaten. Bence yine de arabayla dolaşalım ha.
Bekle.
Onu al gel hemen.
Tamam dolaşırız. Battle Pass is full.
Bekle bekle ben de alacağım.
<laughs>
Ben de 133 level olacağım. Tamam oldum.
Tamam.
Şunu bak şuradan benzini dolduralım. Aa son iki takım lan.
Şurada benzin bidonu var aynen.
Ananı sikeyim. İn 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 in. Ananı patladı.
Abi adamlarda her şey var ya. Çok almamız yani.
Vurdum ama adama bir kere.
Bir kere.
Trambolin var.
Ben aşağı iniyorum, adam burada. İkisi de burada.
Yanıma gel, yanıma gel.
Trambolin bas kaç. Ha.
Oho sen.
Bu sefer havada ölmedin Allah'tan.
Aynen.
Ya en azından bir ikinci ol da güzel bir video bitirelim yani, sonu olsun. Her türlü güzel bir klip oldu. Belki sıkma sıkma. Gelirler.
Sıkmayacağım tabi. Orada iki tane adam aynen birbirlerine giriyorlar.
Onlar birbirlerine girsin, sen 2'ye 1 kalıyorsun. Şansa 1'e 1 kalırsan alabilirsin ama loot'un iğrenç. Aa öldü. Evet gitti. 2'ye 1'sin abi. Bekle dalma. Adam uçuyor oğlum, bekle bekle, kafana düşecek lan.
<laughs>
Oğlum 2 kaç bence.
Şu anda 2-1-1.
Oğlum bir tane solo var. 2v1v1. Şu kulübede pus bence. Kulübede pus abi. Hiç yapı yapma. <laughs> Aynen. Kır onları ben.
Kendimi kundaklıyım.
Kır onları kır.
<laughs>
Tamam orada kal. Aha.
Aa şurada dağda adam var.
Gördüler.
Sıçtık abi. Aa beni görmedi.
Görmediler. Orada kal oğlum. Ay, tam.
Beni görmedi.
Oradan gözüküyorsun o dağdan yalnız. Saklan o önce. Oğlum.
O dağda adam yok ama.
Kapatsana. Yine de. Ama adam oraya. Oğlum adam arkana düşecek. Birinin aklayabilirsen iyi de. Oğlum yanına düştüler.
Abi.
Oğlum dikkat et, dikkat et.
Ya tamam ben de. <laughs> Tamam ben de.
Bir tane sola var yalnız.
Oraya düştü. Aynen.
O solaya dikkat et. O sola büyük ihtimal.
Bence sanırım herkes solo. Sanırım herkes solo.
Hayır. İmkan yok. Orada bak, solo orada, iki tane kişi orada. Eğer solo bir tanesini öldürürse yani şansa 1v1 kalabilirsen.
Ama aynen solo bir tanesini öldürürse çok güzel olur.
Sen de ama böyle şey bulursan böyle açık hemen artıfeyle sık. Ya bir medkit falan çıksa ya da böyle 50'lik çıksa. Sıkma sıkma. Oğlum öyle gitme. Çok yavaş gidiyorsun.
Ama adamlar görmüyor en azından böyle de.
Öldü. Face Sway'i öldürdüler bak. Çak splash. Bas şunu hemen. Hemen bas, sonra 2v1'sin. Ha yok, sololar. 1v1 kalacaksın galiba. Dikkat et ama kaynama arada. Oğlum adamlar sıkıyor galiba. Herkes solo. Evet bak. Altını kır.
<laughs>
Hayır.
La oğlum!
İşte bu.
Nasıl oldu?
İşte bu.
Nasıl oldu oğlum?
Bak, adamı öldürdü, ben de altını kırdım onun. İşte bu.
Oğlum!
İşte bu. İşte bu.
Var ya acayip güzel video oldu.
Abi hiç umudum yoktu bu arada bu maçtan.
Acayip güzel video oldu.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ayrıca Battle'ımızı da fullledik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Abi çok güzel bir videoydu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.